Merhabalar, merhabalar. Bugün böyle ormanlık bir yerdeyiz. Neden? <laughs> Çünkü konumuz biraz ikisi bağdaşık diyelim. Şöyle ki bu ara gençler tarafından en çok sorulan çalışma tabii ki Tozkoparan İskender. Şu anda biliyorsunuz ki tekrar yayında. Ve o kadar çok soru alıyoruz ki arkadaşlar gençlerle ilgili ve ben bununla ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü tek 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 anlatmak bir yerden sonra mümkün olmuyor. Şimdi biliyorsunuz ki Tozkoparan İskender'de yer alan oyuncularımız var. Daha önceki Tozkoparan'da da rol alıyorlardı, bunda da rol alıyorlar. Ve dönem dönem tabii ki oyuncu dahil oluyor vesaire ve siz de bana en çok işte ben de Tozkoparan'da oynayabilir miyim, nasıl oynayabilirim Leyla abla diye çok fazla mesajlar atıyorsunuz. Bir Tozkoparan'ın yapımcısı tabii ki biz değiliz. Onun için oyunculara biz karar vermiyoruz. Biz oyuncu sunumu yapıyoruz ve oradan uygun olan oyuncuları yapımcı seçiyor, deneme çekimlerini alıyor vesaire. Peki neye göre seçiyor? Neler, ne gibi özellikler gerekiyor veya Tozkoparan için hangi yaş grupları uygun vesaire şöyle bir inceleyelim. Şimdi Tozkoparan'da rol alan çocuklar ortalamaları 10 ila 15 yaş arası çocuklar rol alıyor. Siz de bu yaşlar arasında iseniz tabii ki şansınızı deneyebilirsiniz. Neticede birçok ek roller vesaire de olabiliyor. Peki sadece yaş kriteri yeterli mi? İkincisi çok önemli arkadaşlar. Muhakkak ki ana kaslarda zaten çok iyi oyunculuk gerekiyor ama yan kaslarda da oyununuzu görmek isteyecektir firma doğal olarak. Bundan dolayı biz sizlerden başvuru yaptığınızda ilk etapta fotoğraflarınızla ilgili firmaya sunum yapıyoruz ve daha sonra fotoğraflarınızdan uygun buldukları çocuklardan oyunlar talep ediyoruz. Tozkoparan'da da belli pozitif avantaj sağlayan özellikler var. Mesela belli spor dallarıyla ilgileniyorsanız, mesela okçuluk vesaire biliyorsunuz veya işte belli doğa sporları vesaire, daha çevik, atletik vesaireseniz çok daha artı kazandırabiliyor. Ama bizim oyuncularımız da projeye seçildiğinde okçuluk yapmıyorlardı. Sonradan öğrendiler. Aynı zamanda yapım firması sizi eğitiyor da, yani kullanacak olduğu rol doğrultusunda eğitimler vesaire de evet veriyor. Onun da öyle bir artısı da oluyor.
Yapılması gereken şey şu arkadaşlar, çok fazla sorular geliyor ama ilk adım muhakkak ve muhakkak bir ajansta kaydınız olması gerekiyor. Özellikle çocuk ve genç üzerine çalışan ajansları tercih etmelisiniz bizim olduğumuz gibi. Daha sonra bu proje oyuncu aradığı zaman sizin sunumunuzun yapılması gerekiyor ki bütün ajanslarda doğal olarak sizin sunumunuzu yapmak ister. Çünkü oyuncu verdiği zaman ajansın da prestiji artıyor. Yani bu ajans için de iyi bir şey. Hani sizi neden sunmasınlar? Mesela bana çok fazla mesaj atıyorsunuz. İşte Leyla abla beni de sundun mu diye. Sunmamam için bir sebep olabilir mi? Neticede ben oraya bir oyuncu daha verdiğimde o oyuncu üzerinden hem para kazanıyorum, öyle düşünün. Hem de bana prestij kazandırıyor, öyle düşün. Yani benim için o kadar artı bir şey ki. Tabii ki hepinizi sunuyoruz ama hepiniz aynı anda seçilemeyebilirsiniz. Çünkü atıyorum bir tane rol varsa şu anda ekleme yapılacak olan, o rol için 10 tane, 20 tane, 30 tane çocuk sunulduysa yine bir çocuk seçilecek. Peki o seçilecek olan çocuğun hangi özellikleri artı kazandırır ona? Tabii ki iyi oyun verebilmesi çok büyük artı kazandıracaktır. İkincisi, söylediğim yaş grupları arasında ise genelde çok daha artılı olur. Yani 10-15 yaş arası çocuklar çok daha artıdır. Üçüncüsü, belli özellikleri var ise, işte dediğim gibi çevik ise, çünkü orada biliyorsunuz ormanda vesaire yapılıyor çekimler. Doğa sporlarına yatkın ise, okçulukla ilgili altyapısı var ise tabii ki bunlar da artı olarak ona eklenir. Lütfen şunu yapmayın. Maalesef ki birçok sahte ajans, toz koparanı da zaten bundan dolayı da video çekme sebebim, ismini vesaire kullanaraktan bana da çok düşüyor Instagram'dan, şuradan buradan işte ilanlar giriyorlar. Bu çalışma sistemi öyle olmuyor. Bir yapımcı oyuncuya ihtiyacı olduğu zaman sahte ajanslar üzerinden yapmıyor. Otellerde, şunlarda, bunlarda yapılmıyor bu arayışlar arkadaşlar. Ajanslar, gerçek ajanslar üzerinden oyuncu arama ve sunum kısmı yapılıyor. Şimdi geçenlerde de bir mesaj aldım. Zaten biraz da videoyu çekme sebebim o. Kayseri'de bir otelde işte toz koparanla ilgili bir kas çalışması yapılıyormuş. Böyle şey mümkün bile değil. Yani Kayseri'de otelde neden kayıt alınsın Toz Koparan'la ilgili? Toz Koparan'ın yapım firması İstanbul'da. Oyuncularını da genelde İstanbul üzerinden seçiyor ve ajanslar sunum yaparaktan seçkiler oluyor. Yani hiçbir zaman hiçbir yapım firması Kayseri'de, Adana'da, orada burada otellerde oyuncu aramıyor. Yani siz gençlerde biraz acelecisiniz, biraz heyecanlısınız ve defalarca uyarmış olmamıza rağmen maalesef ki gidiyorsunuz. Defalarca anlatmış olmamıza rağmen maalesef ki bu tarz tuzaklara düşüyorsunuz. Lütfen inanmayın. Toz Koparan'a oyuncu veren ajansları araştırın ve o ajanslara sadece başvurularınızı yapın. Ve lütfen Toz Koparan'ın arkasında da zaten akışta onlara oyuncu veren ajansların isimleri yazıyor. Bize gelmek istemiyorsanız mesela lütfen oteller vesaire gitmeyin. O görmüş olduğunuz akıştaki ajanslardan lütfen birini seçin kendinize. Çünkü gerçek ajanslar Toz Koparan dizisine oyuncu veren ajanslar onlardır. Sizin için Deniz ve Lea'dan kısa bir video çekmelerini rica edeceğim. Bu videonun devamında onları da izleyebileceksiniz. Çünkü çok fazla bana mesaj atıyorsunuz. Leyla abla işte Deniz benim için bir video çeker mi? Lea benim için bir video çeker mi diye. Daha rica etmedim, rica edeceğim. Eminim ki sizi kırmayacaklardır. Onun dışında hepinize lütfen her şeyden önce eğitim hayatınızı ihmal etmeyin. Ne yaparsanız yapın hayatınızda, hangi mesleği seçerseniz seçin, doğru yol eğitimden geçiyor. Lütfen derslerinizi ihmal etmeyin. Pandemi sürecinde biliyorum çok zor oluyor ve siz de farklı şeyler hayatınıza dahil etmek istiyorsunuz ama her şey önce okul, sonra artılar koyun hayatınıza. Bu spor olabilir, oyunculuk olabilir, sanat dalı olabilir, müzik olabilir. O kadar çok alternatifler ilave edebilirsiniz ki çok gençsiniz, çok hızlı öğreniyorsunuz. Ama size Leyla abladan öneri önce okul. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum. Pazar günleri saat 5'te TRT'de Toz Koparan'ı izlemeyi de unutmuyoruz. Görüşürüz.
Herkese merhaba. Ben Leya Kırşan. Tozkoparan İskender dizisinin oyuncusuyum. Yıllardır
Yıllardır menajerliğimi
Layla Şirin Ajans yapıyor. Küçüklüğümden beri dizi sektöründeyim.
Çünkü Layla Şirin Ajans
Ajans köklü ve çok yardımcı bir ajans.
çok sahte ajans var.
Ve siz de ajansa kayıt olacaksanız bunları ajansları araştırmayı ve onlardan bilgi edinmeyi unutmayın. Sahte ajansa kaydolmayın lütfen.
Güzel, eğlenceli.
Eğlenceli, biraz doyurucu ama gerçekten emeklerimizin karşılığını alıyoruz. Gerçekten yeteneğimin bu konuda olması bana kendimi çok şanslı hissettiriyor ve gerçekten çok şanslı hissediyorum bu durumda.
Tozkoparan İskender dizisi.
Dizilerin bölümünü izlemeyi unutmayın. Sahte ajanslara lütfen dikkat edin ve beni takip etmeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda kendimi Layla Şirin Ajansı YouTube videosunda buldum. Peki benim burada olmamın sebebi ne? Tabii ki sizsiniz. Toz Koparan izleyicileri ve Toz Koparan fanları için buradayım. Ya siz inanılmazsınız. Bize çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Çok güzel editler, çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Ve biz onları izledikçe ve okudukça daha fazla motive oluyoruz. Ve çok gelen bir soruyu cevaplamak istiyorum. Okulla seti idare edebiliyor musun? Evet, idare edebiliyorum. Nasıl idare ediyorum? Onu da hemen anlatayım. Şimdi öncelikle sabahları online derslerim oluyor. Online derslerim bittikten sonra ödevlerimi yapıyorum, kitabımı okuyorum, online spor yapıyorum ve senaryo geliyor, senaryoya çalışıyorum. Şimdi öncelikle senaryo geliyor. Ben senaryoyu bir kere okuyorum. Daha sonra YouTube'da diksiyon dersleri var. Daha sonra sahnelere çalışıyorum ve ezberimde tam oluyor. O kadar Toz Koparan İskender'le ilgili konuştuk. Seti de anlatmazsak bence olmaz. Öncelikle seti anlatayım size. Şimdi öncelikle biz sete geliyoruz. Orada üstümüzü değiştiriyoruz. Saçımız yapılıyor. Ve daha sonra oyuncu koçlarımız bizim diksiyonumuza bakıyorlar, ezberimize bakıyorlar ve oyunlarımızı çok güzel bir şekilde bizi çalıştırıyorlar. Ve sizin gördüğünüz gibi Toz Koparan'da öyle sahneler çekiyoruz. Ve şimdi size bir konu hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Bu zor bir konu ama bunu konuşmam gerekiyor sizinle gerçekten. Sahte ajanslar. Arkadaşlar biliyorum bazılarınız oyuncu olmak istiyor ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Yani bence oyuncu olmalısınız da. Ama bazı sahte ajanslar oluyor. Size böyle bir yerden yazıyorlar. Size DM'den yazıyorlar size. Diyorlar ki bana şu kadar şu kadar para verirsen, bana şu bilgileri verirsen, mesela cep telinizi verirseniz size şu dizide oynatırım diyorlar. Arkadaşlar bu yalan. Böyle şeylere kanmayın. Çünkü bunlar sadece sizden para koparmaya çalışıyorlar. Nasıl gerçek ve iyi ajanslar bulabilirsiniz? Mesela ben Layla Şirin'e kayıtlıyım. Ve Layla Şirin çok güzel bir ajans. Peki başka hangi ajansları bulabilirsiniz? TRT1'de diziler bittikten sonra jenerik akıyor ve o jenerikte orada çalışan ajanslar yazıyor. Bunu siz aile büyüklerinize gösterebilirsiniz ve onlar sizin için onları arayabilir. Ve zaten daha sonra da genelde halloluyor bunlar. Ve arkadaşlar görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Gerçekten çok seviyoruz. Ve Toz Koparan İskender'i de izlemeyi unutmayın.